Merhaba arkadaşlar, bu videoda Türk milli oyuncuları ne kadar tanıyoruz, bunu test edeceğiz. Ne kadarını bileceksiniz görelim. İlk soru çok basit. Arda Güler hangi takımda oynamaktadır? Bir ipucu vereyim, dünyanın en büyük takımı. Harika bir cevaptı, tebrikler. Kenan Yıldız hangi takımda oynamaktadır? Inter, Juventus, Roma hangisi? Size bir ipucu vereyim. Takımına Zebralar deniyor. Harika bir cevaptı, tebrikler. Semih Kılıçsoy hangi takımda oynamaktadır? Trabzonspor, Fenerbahçe, Beşiktaş hangisi? Bunu bileceğinizi düşünüyorum, o yüzden ipucu vermeyeceğim. Harika bir cevaptı, tebrikler. Hakan Çalhanoğlu hangi takımda oynamaktadır? Inter, Juventus, Milan hangisi, bir ipucu vereyim. İtalya Ligi'nde bu sene şampiyon olan bir takım. Harika bir cevaptı, tebrikler. Samet Akaydın hangi takımda oynamaktadır? Olympiakos, Panathinaikos. Fenerbahçe hangisi, bir ipucu vereyim. İmparatorun takımı. Harika bir cevaptı, tebrikler. Abdülkerim Bardakçı hangi takımda oynamaktadır? Konyaspor, Fenerbahçe, Galatasaray hangisi, bir ipucu vereyim. Bu sene ligimizde şampiyon oldu. Harika bir cevaptı, tebrikler. Ferdi Kadıoğlu hangi takımda oynamaktadır? Fenerbahçe, Galatasaray, Dortmund hangisi, bir ipucu vereyim. Hep ikinci olan bir takım. Harika bir cevaptı, tebrikler. Mert Müldür hangi takımda oynamaktadır? Galatasaray, Fenerbahçe, Sassuolo hangisi? Harika bir cevaptı, tebrikler. Orkun Kökçü hangi takımda oynamaktadır? Galatasaray, Fenerbahçe, Benfica. Hangisi, bir ipucu vereyim. Portekiz'den bir takım. Harika bir cevaptı, tebrikler. Kaan Ayhan hangi takımda oynamaktadır? Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş. Hangisi, bir ipucu vereyim. Bu sene şampiyon olan bir takım. Harika bir cevaptı, tebrikler. Bir quizin daha sonuna geldik. İpuçlarıyla beraber kolay bir yarışma oldu. İpuçları olmasaydı kaç tane bilirdin? Yorumlara yaz.